Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray, 2024-2025 sezonunu adeta bir futbol destanına dönüştürerek, hem Süper Lig'de hem de Türkiye Kupası'nda zirveye ulaştı. Okan Buruk'un liderliğinde Sarı Kırmızılılar, 36 maçta 30 galibiyet, 5 beraberlik ve sadece bir mağlubiyetle 95 puan toplayarak Süper Lig şampiyonluğunu ilan etti. Sezonun en dikkat çeken isimlerinden biri, Napoli'den kiralanan Victor Osimhen oldu. Nijeryalı golcü, ligde 25 golle gol krallığını elde ederken, tüm kulvarlarda 37 golle sezonun en skorer ismi oldu. Galatasaray, Türkiye Kupası'nda da fırtına gibi esti. Finalde Trabzonspor'u 3-0 mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Ancak Avrupa arenasında işler istenildiği gibi gitmedi. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turunda elenen Galatasaray, yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam etti. Grup aşamasında Tottenham, Elfsborg ve RFS ile karşılaşan takım, özellikle Tottenham karşısında aldığı 3-2 lig galibiyetle dikkat çekti. Ancak son 32 turunda AZ Alkmaar'a elenerek Avrupa macerasına veda etti. Sezonun duygusal anlarından biri, 14 yıldır takımın kalesini koruyan Fernando Muslera'nın vedası oldu. 38 yaşındaki Uruguaylı kaleci, Kayserispor maçında 89. dakikada penaltıdan gol atarak kariyerine unutulmaz bir nokta koydu. Dries Mertens de sezon sonunda futbolu bırakarak Galatasaray'a veda etti. Belçikalı Yıldız, Başakşehir maçında attığı golle kariyerini taçlandırdı. Galatasaray, bu başarılarla 2025-2026 sezonu UEFA Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılma hakkı kazandı. Ancak takım, yeni sezona hazırlanırken kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara başladı. Roma'nın genç yeteneği Nikola ZALEWSKI için yapılan ilk teklif reddedilince, Galatasaray teklifini artırarak oyuncuyu kadrosuna katmak için ısrarını sürdürüyor. Zalewski'nin transferi, takımın gençleşme ve Avrupa'da daha rekabetçi olma hedefinin bir parçası olarak görülüyor. Galatasaray, yeni sezonda hem ligde hem de Avrupa'da başarıyı hedeflerken, taraftarlar da takımın transfer hamlelerini merakla bekliyor. Okan Buruk'un liderliğinde Sarı Kırmızılılar, yeni sezonda da şampiyonluk yarışının en güçlü adaylarından biri olacak gibi görünüyor. Takımın oyun planı ve transfer stratejisi, önümüzdeki sezonun kaderini belirleyecek önemli faktörler arasında yer alıyor.
Galatasaray, hem tecrübeli isimlerle hem de genç yeteneklerle kadrosunu dengeleyerek başarıya ulaşmayı hedefliyor. Taraftarlar, yeni sezonda da takımlarının başarılarına tanıklık etmek için sabırsızlanıyor. Galatasaray, 2025-2026 sezonunda da hem Türkiye'de hem de Avrupa'da adından söz ettirmeye devam edecek gibi görünüyor. Takımın performansı ve transfer hamleleri, futbolseverler tarafından yakından takip edilecek. Galatasaray yönetimi, Nikola ZALEWSKI transferinde ilk teklifin reddedilmesinin ardından masaya çok daha güçlü bir teklifle geri döndü. Sarı Kırmızılılar, bu kez Roma'nın beklentilerine daha yakın bir rakam sunarak genç yıldızı kadroya katma konusunda kararlı olduklarını net bir şekilde gösterdi. Özellikle teknik direktör Okan Buruk'un bu transferi ısrarla istemesi, yönetimi bu konuda daha cüretkar bir stratejiye itti. ZALEWSKI, Roma formasıyla gösterdiği teknik kapasite, oyun zekası ve çok yönlülüğüyle dikkatleri üzerine çekmişti. Sol kanatta görev yapan Polonyalı oyuncu, hem savunma hem de hücum aksiyonlarında aktif rol alabilmesiyle Galatasaray'ın Avrupa vizyonuna birebir uyum sağlayabilecek bir profil çiziyor. Bu nedenle, Galatasaray yönetimi bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Okan Buruk'un oyun sisteminde kanat beklerinin rolü son derece önemli. Ziyech gibi yaratıcı orta saha oyuncularının varlığıyla birlikte, hücum setlerinde genişliği sağlayacak bir sol kanat oyuncusuna ihtiyaç duyuluyor. Zalewski'nin bu boşluğu dolduracağına inanan teknik heyet, transferin kısa sürede sonuçlanması için yönetime tam destek verdi. Galatasaray'ın yeni teklifi, sadece bonservis rakamıyla değil, yapılandırılmış bonuslar ve performansa bağlı ek ödemelerle de Roma'nın ilgisini çekmiş durumda. İtalyan ekibi, oyuncunun potansiyelini biliyor ve bu nedenle satıştan maksimum kazanç elde etmeyi amaçlıyor. Ancak Galatasaray'ın ısrarı ve kararlılığı, bu direnci kırma noktasına oldukça yakın. Bu transfer süreci, sarı kırmızılı camiada da büyük heyecan yaratmış durumda. Taraftarlar sosyal medyada transferin gerçekleşmesi için kampanyalar başlatırken, Polonyalı futbolseverler de Zalewski'nin Türkiye transferiyle ilgili haberleri yakından takip ediyor. Bu çapta bir transferin hem sportif hem de pazarlama açısından büyük geri dönüşler sağlayacağı konuşuluyor. Zalewski'nin Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, Sarı Kırmızılılar savunma hattına genç, dinamik ve Avrupa tecrübesi olan bir ismi kazandırmış olacak. Bu da hem Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında hem de Avrupa arenasında takıma ivme kazandıracak stratejik bir hamle olarak görülüyor. Ayrıca, ZALEWSKI gibi bir ismin varlığı, takım içi rekabeti artırarak performans çıtasını yukarı çekecek. İstanbul'da yaşam ve Galatasaray'ın köklü yapısı, birçok yabancı oyuncu için cazibe merkezi olmayı sürdürüyor. Zalewski'nin temsilcileri, oyuncunun kariyerinde yeni bir meydan okumaya açık olduğunu belirtiyor.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak olması da bu kararda etkili olabilir. Avrupa vitrininde boy göstermek isteyen genç yetenekler için Cimbom, ideal bir sıçrama tahtası konumunda. Bu süreçte Roma cephesi de dikkatli bir tutum sergiliyor. Oyuncunun Euro 2024 performansını görmek isteyen İtalyanlar, transferi turnuva sonrasına bırakma taraftarı olabilir. Ancak Galatasaray yönetimi, riske girmeden transferi erkenden bitirmek istiyor. Özellikle Avrupa kampı öncesi oyuncunun takıma katılması hedefleniyor. ZALEWSKI, Galatasaray'ın gelecek planlamasında sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir yatırım olarak değerlendiriliyor. Kulüp, genç yaşta kadroya katılacak bu ismin birkaç sezon içinde çok daha yüksek bir değere ulaşabileceğine inanıyor. Bu vizyoner bakış açısı, Galatasaray'ın son yıllarda benimsediği gençleşme stratejisinin de bir yansıması. ZALEWSKI transferiyle birlikte Galatasaray, Avrupa'nın dikkatini çeken bir oyuncuyu daha renklerine bağlama şansı yakalayacak. Bu transfer sadece saha içi kazanımlar değil, aynı zamanda kulübün uluslararası imajını güçlendirecek etkiler de doğurabilir. Özellikle Polonya pazarında Galatasaray markasının güçlenmesi, uzun vadeli planların parçası. Kulüp kaynaklarına göre, önümüzdeki günler bu transferin kaderini belirleyecek. Roma'nın son kararını ne zaman açıklayacağı merak konusu olurken, Galatasaray yönetimi süreci yakından takip ediyor. Taraftar ise her yeni haberde heyecanla bekleyişini sürdürüyor. Özellikle sosyal medya platformlarında bu transferin yaza damga vuracak hamle olarak yorumlanması, atmosferi daha da hararetlendiriyor.
Galatasaray, şampiyonluk sezonunun ardından yeni bir yapılanma ve güçlendirme sürecine giriyor. ZALEWSKI hamlesi, bu sürecin en kritik parçalardan biri olabilir. Okan Buruk'un gençlere verdiği önem duyulduğunda, bu transfer sadece bugünün değil, geleceğin Galatasaray'ını da şekillendirecek gibi duruyor. Bu gelişmelerin ardından taraftarda oluşan beklenti seviyesi oldukça yüksek. Şimdi gözler Roma cephesinde. Kabul gelecek mi? Nicola İstanbul'a da atacak mı? Sorular havada uçuşurken, Galatasaray transfer masasında oyun kurucu pozisyonunu çok iyi oynuyor. Sıradaki hamle ne olacak? Merhaba Aslanlar Ayran, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan ton haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Taraftarlar, bir yandan heyecanla resmi açıklamayı beklerken, diğer yandan Nicola Zalewski'nin açar kırmızılı formayla Ali Sami Yen isimlerinde ardından etmesini hayal ediyor. Bu transfer, yalnızca kadroya kalite katmakla kalmayacak, aynı zamanda Galatasaray'ın Avrupa'daki itibarını da pekiştirecek. Çünkü böylece ve potansiyel dolu bir ismi renklerine bağlama, kulübün uluslararası vizyonunu ve sportif ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serecek.
Roma'dan gelen 80 bu büyük plan kilit noktası olacak. Eğer olumlu bir dönüş olsa, Galatasaray sezonun ilk büyük bombası patlatacak. Bu da camia moralini daha sezon başlamadan zirveye taşıyacak. Aksi halde, yönetim alternatif isimlerle yola devam etmeye ısrar olsa da, bu transferin ruhsal ve sembolik anlamı kolay kolay yerini konulamayacak. ZALEWSKI'nin ajansı Avrupa Kupalar tecrübesi ve çok yönlü oyun karakteri, Galatasaray'ın yeni nesil transfer politikasına tam anlamıyla uyum sağlıyor. Sadece bir sezonluk kak değil, uzun vadeli bir hedefleyen bir vizyonun parçası olması, bu hamleyi daha da kıymetli kılıyor. Bu bek açısıyla yönetim, taraftar kalbini hitap etmekle kalmıyor, aynı zamanda sürdürülebilir bir giden yolu da sağlamlaştırıyor. Transferin gerçekleşmesi halinde, Okan Buruk'un elinde çok daha geniş bir oyun repertuarı olacak. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde güçlü rakipler karşı daha geleceksiz oyunlar ve ters kanat bindirmeleri gibi stratejiler de ZALEWSKI'nin var kritik rol oynayabilir. Bu da Galatasaray'ın sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da korkulan bir rakip haline gelmesini sağlayabilir. Sonuç olarak, Nicola ZALEWSKI transferi, Galatasaray için yalnızca teknik anlamda değil, aynı zamanda psikolojik, ekonomik ve kültürel açıdan da büyük bir anlam niteliği taşıyor. Transferin tamamlanması, Sarkınslar de 2025 a 2026 sezonuna nasıl bir iddia ve güç girdiğinin az bir göstergesi olacak. Artık tüm gözler Roma'nın kararında ve tüm kalpler İstanbul'da atıyor. Bu hikayenin sonu sonla mı bitecek, yoksa başka bir kapı mı aralanacak? Bekleyip göreceğiz. Ama bir şey kesin, Galatasaray, bu yaz durmaya niyetli değil. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmeyi için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.